Emmi, bu abi biri mi?
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün de Emirhan Aga ile bir omuz idmanı günü. Bugün Emirhan Aga ile basmati pirinç. Anladın mı espri?
Hani anladın mı kanka espriyi?
İşte omuz idmanına gideceğiz. Bilek atarız bir de. Bir de ben karın kası çalışıyor. Ondan sonra idmanı bitiririz. O şekilde. Bugün gene okuldayız. Dün ödeve kalktık, oturduk. Bir şeyler yaptık. Yanlış yaptığımız için ödevi komple iptal edip akşamında 9'da çıktık. 2 saat boşa vakit kaybettik. Hafta sonuna yani cumartesi günü normalde planım vardı. İptal etmek zorunda kaldım. Muhtemelen bacak günde gecikecek çünkü ödevi... Lan burada sakız... Az siktir lan. Aa, sakız bırak, bildiğin içi dolu lan bunu. Sakız bırakmışlar. Çalarım ki. Öyle yani arkadaşlar, durum bu işte. Her zamanki gibi geldik. İdman atacağız, takılacağız. Ya aman o kadar moralim bozuk. Dün Emirhan'la biz bayağı makara yapmışız videoda ama kameraya o kadar ses gitmemiş ki. Yani çoğu yeri kesmek zorunda kaldık. Böyle aramızda eğlenmiştik, sohbet ediyorduk. Ama hiçbir şeyin sesi duyulmuyor yani. Yoksa çok güzel makara dönüyor. Zaten yakın zamanı ayarlayabilirsem yaka mikrofonu ayarlayacağım artık. Artık videolarda ses kalitesi de yükselecek arkadaşlar. Alttan hem müzikli hem benim sesim buf buf yaparken sesimi duyacağınız idmanlar olacak artık. Normal düzenli devam ediyoruz. Kararlı da olsa, kararsız da olsa edit yapmaya, video çekmeye, idmana gitmeye devam edeceğiz. Çünkü ona başka bir yol kalmadı. Biraz daha geniş.
Okey mi?
Oy. Allah. Allah.
Set atarım. Atayım mı yoksa ısıtayım mı?
Bence bir dahakine at artık, bıraktın çünkü. Bir dahakini set at.
Evet arkadaşlar, bugün bir gene bozayı ile birlikteyiz.
Gölgelik ormanlar bir öğlen şekerlemesi.
Ağırlıklarını yerleştiriyor bozayı.
En sevdikleri faaliyetle baş başa kalıyor.
Biraz beyni az çalıştığı için tek tarafa daha fazla ağırlık taktı. Şimdi düzeltiyor onu.
Kastamonu ayısı.
Kastamonu ayılarını kıskandıracak omuz idmanı yerle. Isınma yapıyor, devam. Set attı mı, ısınıyor mu?
Isınıyor oğlum, Kastamonu ayısı set atmaz. Arkadaşlar şimdi Hemen Kavasakal şu anda set atacak. Hemen Kavasakal
Çok şükür yarabbim.
hazırlanıyor.
Yeah. Göbek hazırlıyor.
Abi vücut güzel, göbek niye var? Evet arkadaşlar şimdi ayı yavrusu asmaya hazır. Ama tabii bir sıkıntı var. Abisini geçmemesi lazım.
Neredeyse boş yapacak. Kadir Hoca'nın ağırlıklar var ya, yamuk yumuk ama. Nasıl bir
Yanlık.
Öfkesinden daha çok çok acıtır. Hemen geçmez öyle vicdanın izi. Aklımda ne varsa dilimde.
Evet, Emirhan idman öncesi omzunu değil götünü hazırlamayı tercih ediyor. Zeus pozları.
Allah belanı vermesin.
Evet arkadaşlar bugün Emirhan hava yollarındayız. Uçuşa geçiyoruz. Eyvah, yoksa bugün uçuş mu var?
Kalbimde kırılmadık yer mi?
Arkandayım lan.
Gücünü ver, tüm gücünü ver, tüm gücünü ver. Buradayım. Öküz amına. Bana savrulmuşla video gelecek de bir türlü ayarlayamıyoruz amına koyayım. Cumartesi de işim var, pazar da işim var. Ben anlamadım.
İnanılmaz bir form. Adeta hiking yapıyor. Bravo. Bravo.
Çok aşırı sıkmıyorsa sıkıntı yok kanka.
Bir tık kan gitmiyor ama zaten hızlı gidecek zaten.
<laughs> Kanka sen seti atarken o kan gelecek.
Kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır.
Arkadaşlar bugün bir uyarımız var. Bugün hayvanat bahçesinden biri kaçtı. Kaçak burada. <laughs>
Domates.
Arada yetişmiş domates.
Bugün İTÜ mahlutu çorbası. Bugün İTÜ mahlutu çorbası aramıza katıldı. Sıkıntı yok. Gerçek bir berber ya.
Evet, kesin nasıl?
Hocam.
Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptı.
Şarkılar inanılmaz ya.
Ağlayacağım şimdi.
<laughs> Gideceğim playlist'i isteyeceğim ama.
Kendimi 23 Nisan spor salonuna gelmiş gibi hissediyorum.
Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı.
Çok iyi bence bu.
Hocam bir dönün. Bak sırtı inanılmaz arkadaşlar. Çok iyi sırtı. Hakikaten güzel bir sırtı var.
Bence sırtım ya gerçekten.
Kesinlikle öyle.
Ama vücudumda direkt bir yere koyacaksam üst bacaklarım çok baya baya kuvvetli yani.
Yani adam bacakları çok kalın. Kesinlikle. Basketin verdiği etki diyebiliriz.
Günahlarıyla, sevabıyla her şeyim oldum bir zamanlar. Hangi çağda kaldı böyle dağlarda adı yazılan aşklar? Ele avuca sığmaz, sonuna bakılmaz kalbim sensiz atmazdı. Oysa onca yalanlar geride kaldı.
<laughs> Arkadaşlar bugünkü omuz idmanı 1,5 saat sonra bitti amına koyayım.
2 2 2.
İki kişi idman attık ki omuz idmanı bitmedi bu arada ya. Bak saat 11 oldu, biz daha bilek atacaktık. Bileği erteledik. Karnı da dümenden yaptık. Gene iyi yaptık ama. Hızlı hızlı yaptık biraz değil mi sadece?
Evet Recep.
<laughs> Ya neyse işte omuz idmanı uzun sürdü. Şimdi sınav var amına koyayım, hiç çalışmadık, onlara çalışacağız.
Kaldık ya. %100 kaldık.
Vallahi kalacağız amına koyayım. Kardeşimize abone olun. <laughs> Bana yapın. <laughs> Önceki video mahcubiyet çok iyi amına koyayım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugün kapanışı biraz hızlı bitireceğiz. Vaktimiz yok. Kendinize dikkat edin. Yarın off day ama belki bacak günü misali olabilir, bilmiyorum.
Yaparak siz de Bursaspor'a destek olabilirsiniz.